Kuzey JOE kanalından herkese selamlar. Bugün on Aralık iki bin yirmi üç Pazar günü, sekiz derece güzel bir hava var. Tam böyle motora iyi ekipmanlarla binip, sizi üşütmeyecek ekipmanlarla binip gazlamanın, gezmenin havası. Fakat ben Burak Gülen kardeşimin yanına gidiyorum. Kendisi Wizard Detailing'in sahibi ve ehliyetini aldıktan sonra bana bir söz verdi. Motoruna hem detaylı bir temizlik hem de seramik kaplamayı yapacağını söyledi. Ben de hazır yağışsız güzel havayı yakalamışken yanına gidip işlemi yaptırayım dedim. Selamünaleyküm. Ne haber kardeşim? Hoş bulduk. Ne var ne yok? O makineyi koymuşsun içeriye.
Evet, aracımızın pasta polişi bitti. Şimdi güzel bir yıkanacak. Üzerindeki tortular gidecek. Daha sonra da seramik işlemi uygulanacak. Şöyle bir durumuna bakalım. Pasta polish sonrası. Bu haliyle bile yani rengi yerine geldi. Daha mattı. Haliyle iki bin on yediden beri boyada soluklaşma vesaire oldu. Şimdi bakalım seramikten sonraki halini özellikle çok merak ediyorum. Sadece ana parçalara yaptık. Depoya. Buradaki gördüğünüz kanatlara. Öndeki kafa granajına. Yine yan granaja. Aynı şekilde burada da ve kuyruk granajına bu işlemleri yaptık. Şimdi seramikte sıra. Kardeşim bu ürünün özelliği ne şimdi?
Bu ürün
Yaptığımız bu seramik kaplamanın.
Seramik kaplama e, yaklaşık iki yıl boyunca e, üzerine taş vuruklara ya da çizilmelere karşı dayanıklılık sağlıyor.
Hı.
Ekstra da bir parlaklık sağlıyor.
Çok güzel. Yani dağa, taşa, toprağa gidebiliriz artık bundan.
Girebilirsin.
Evet, siz de motorunuzu seviyorsanız detaylı temizlik, seramik kaplama. Bir de farklı kaplamalar da var bildiğim kadarıyla. Sen onları da yapıyorsun böyle parlak farklı renkte vesaire. Yine bu tür kaplamaları da yaptırmak istiyorsanız nereye geliyorsunuz? Wizard Professional Auto Detailing. Ama sadece araba değil tabii ki gördüğünüz gibi motosiklete de bakıyor Burak. Hatta onun makinesini de size göstereyim. Adam safkan motorcu. Şöyle klasik bir motoru var. Rahmetli altın elbiseli adamın motorundan. C B R dokuz yüz R R. Efsane bir motor. Hatta bununla ilgili de güzel projeleri var. Bakalım merakla bekliyoruz. Ne haber Murat abi?
Merhaba.
<laughs> dört saatlik ummalı bir çalışmanın ardından Tracer yedi yüzümüz yıkandı, paklandı ve güzelce seramik kaplandı. Öncelikle Burak kardeşime ben çok teşekkür ediyorum.
Ne demek hocam? Ben
Saatlerdir uğraştı. Kendisi benim öğrencim, benden ehliyetini aldı. Ehliyeti alırken de dedi ki hocam sana bir seramik kaplama yapacağım. Teşekkür babında. Bunlara normalde hiç gerek yok tabii ki, bu bizim işimiz ama böyle güzel bir jesti de kabul etmeden <laughs> olmazdı. Hele ki benim gibi motorunuzu seviyorsanız. Peki. Şimdi Burak kardeşim, peki burası neresi, ne hizmetler veriyorsun, neler yapıyorsun? Bize kısaca anlatır mısın?
Burası on dört yıllık bir işletme. Yani e, seramik kaplama, araç kaplama, e, koruma sistemleri ve iç detaylı sistemler yapıyoruz.
Hı hı.
Motor ve e, araba dahil. Yani yürüyebilir bütün taşıtlar dahil hepsi.
Hı hı. Dört tekerlekli, iki tekerlekli her aracımızı getirebiliyoruz.
Hepsi yapılıyor.
Hı hı.
Yani bütün korumalar, yani renk değişimi olsun, e, şeffaf kaplamalar olsun, e, seramik kaplamalar olsun.
Hı hı.
Seramikte şeffafta zaten iki yıldan başlayan e, bir süreçlikleri var.
Hı hı.
üç yıl, beş yıl, on yıl tercihinize göre değişiyor.
Pekala. Yerin tam olarak nerede? Bir de izleyicilerimize bunu söyleyebilir misin?
Yer tam olarak Bursa Osman Gazi Panayır Mahallesi'nde üçüncü Pınar Caddesi, cadde üstünde dört yol lambaların dibindeyiz zaten.
Hı hı. Buranın ismi neydi?
Wizard Auto Detailing.
Peki şimdi güzel bir işlem yaptık. Detaylı yıkama yaptık, işte kaplama yaptık vesaire. Bunların ücreti nedir? Biliyorum motordan motora göre değişiyor bunlar.
Tabii ki.
Ee, bunlarla ilgili, yani fiyatlandırma ile ilgili sana nereden ulaşacağız?
Instagram adresinde zaten telefon numaramız var, adresimiz var. Oradan da arayabilirsiniz, WhatsApp'tan da atabilirsiniz.
Hı hı.
Ee, oradan fiyat detaylandırması her zaman yapılır.
Peki şimdi bu videoyu izleyenlere özel bir indirimimiz vesaire var mı? Kuzey JOE kanalının takipçilerine özel.
Tabii ki. Her zaman Kuzey Joe'la e, gelenlere her zaman indirim vardır.
Eline emeğine sağlık tekrardan.
Ne demek?
Bu arada çayı efsane, semaverde çay yapıyor adam. Şimdi ummalı bir çalışma olduğu için e, haliyle biraz sürüyor. O sırada semaverde çıtır çıtır çayımız da böyle pişti. Çok güzel bir şekilde. Ben kendisine tekrardan her şey için teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin.
Devam edin. Her zaman.
Görüşmek üzere. Tekeriniz her daim düz bas.